Yusuf Suresi'nden Hayat Dersleri. Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Hayat her birimiz için bazen sarp yokuşlarla, bazen beklenmedik sürprizlerle dolu uzun bir yolculuk. Bu yolculukta en zor zamanlarda sığındığımız şey Allah'a olan güvenimiz, sabrımız ve umudumuz olur. Kur'an-ı Kerim'in en güzel kıssalarından biri olan Yusuf Peygamber Aleyhisselam'ın hikayesi, zorluklarla başa çıkmayı, Allah'a teslim olmayı ve her durumda ona güvenmeyi öğretir. Biz sana bu Kur'an'ı vahyederek kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Yusuf Suresi 3. ayet diyerek Rabbimiz bu kıssanın içindeki derin hikmetleri kalbimize işlememizi ister. Gelin Yusuf'un hayatına bir yolculuk yapalım ve her bir sahneden kendi hayatımıza dokunan dersleri çıkaralım. Yusuf Peygamber Aleyhisselam, babası Yakup Peygamber Aleyhisselam tarafından sevilen, içi saf ve temiz bir çocuktu. Henüz küçük yaşlarda Rabbinden özel bir rüya görmüş ve bu rüyasını babasına anlatmıştı. Babacığım, rüyada 11 yıldız, güneş ve ayın bana secde ettiklerini gördüm. Yusuf Suresi 4. ayet diyerek babasına aktardı. Yakub Peygamber Aleyhisselam, Yusuf'un bu rüyasının derin anlamını anlamıştı ve ona hemen tembih etti. Yavrum, rüyanı kardeşlerine anlatma, yoksa sana bir tuzak kurarlar. Şüphesiz ki şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Yusuf Suresi 5. ayet. Yusuf'un gördüğü rüya, kardeşleri arasında kıskançlık ateşini körükledi. Kıskançlık, kardeşlik bağlarını zedeleyen, insanın içini kemiren bir duyguydu. Yusuf'un kardeşleri, babalarının ona gösterdiği sevgiyi yanlış yorumlayarak bir kıskançlık girdabına kapıldılar. Onların bu duygusu onları Yusuf'a kötülük yapmaya sevk etti. Kardeşlik, Allah'ın bizlere verdiği en kıymetli bağlardandır. Ancak kıskançlık ve haset bu bağı zayıflatır, insanın kalbini karartır. Yusuf'un kardeşlerinin kıskançlıkla düştüğü bu hatalar bize her koşulda Allah'ın takdirine güvenmeyi ve kalbimizi temiz tutmayı öğretir. Yusuf, kardeşlerinin haince bir planıyla kuyuya atıldığında babası Yakup Peygamber aleyhisselam büyük bir acı yaşamıştı. Yusuf'un kaybolduğuna dair haberi aldığında derin bir kederle doldu. Fakat o Allah'ın takdirine olan inancını hiçbir zaman yitirmedi. Artık bana düşen güzel bir sabırdır. Anlattıklarınıza karşı Allah'tan yardım istenir. Yusuf Suresi 18. ayet diyerek teslimiyetini dile getirdi. Yusuf'un kaybı, Yakup aleyhisselam için bir imtihan olsa da o sabırla bekledi ve Rabbine olan güvenini her zaman korudu. Yakup peygamberin bu tutumu, zorluklar karşısında pes etmeden sabırla beklemenin ne kadar büyük bir erdem olduğunu gösterir. Herkesin yüreğini sarsacak bir olay karşısında bile Yakup aleyhisselam, Allah'ın bir bildiği olduğunu bildiğinden umutla beklemeye devam etti. Yaşadığı kederin üstesinden gelmek için sabrı kalbindeki huzur kaynağı olarak gördü. Sabır, insanı Allah'a yaklaştıran bir erdemdir ve Allah sabredenlerle beraberdir.
Yusuf Peygamber aleyhisselam Mısır'a köle olarak satıldığında genç bir delikanlı olmuştu. Aziz'in evinde yaşarken Aziz'in karısı tarafından günaha çağrıldı. Ancak Yusuf bu çağrıya uymadı ve ahlaki direncini gösterdi. Rabbim, zindan bana bunların benden istediklerinden daha sevimlidir. Eğer sen onların tuzaklarını benden uzaklaştırmazsan onlara meylederim. Yusuf Suresi 30. ayet diyerek Allah'a sığındı. Yusuf, Allah'ın sevgisinin insanları razı etmekten daha önemli olduğunu bildiğinden bu büyük sınavda dik durdu ve Rabbine tevekkül etti. Bu hikaye, ahlaki direnç göstermenin insanı Allah'a nasıl yaklaştırdığını gösterir. Yusuf, insan nefsinin tuzaklarına karşı Allah'ın himayesine sığınarak kendini korudu. Onun bu duruşu, bizlere de benzer durumlarda Allah'a olan bağlılığımızı hatırlatır. Yusuf'un bu iffetli duruşu, günümüz gençlerine de bir örnek olur. Nefsin zorlamalarına karşı dik durmanın, Allah'ın rızasını her şeyin önünde tutmanın insanı nasıl yücelttiğini gösterir. Yusuf Peygamber aleyhisselam, Aziz'in karısının iftirası yüzünden haksız yere zindana atıldı. Ancak zindanda bile umudunu yitirmedi. Aksine Allah'a olan bağlılığını pekiştirdi. Zindanda karşılaştığı mahkumlara tebliğde bulundu, Allah'ın birliğini anlattı. Ben atalarım İbrahim, İshak ve Yakup'un dinine uydum. Bizim Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamız bize yakışmaz. Yusuf Suresi 38. ayet diyerek Allah'a olan inancını dile getirdi. Yusuf'un bu sabrı ve tevekkülü yaşadığı her zorlukta Allah'a olan güvenini artırdı. O yaşadığı haksızlıklara rağmen umudunu yitirmeden her fırsatta Rabbini zikrederek onun rızasına layık olmaya çalıştı. Allah'a olan tevekkülü zindanda bile kalbini huzurla doldurdu ve onu manevi olarak yüceltti. Yusuf'un zindandaki bu duruşu bize Allah'a güvenin her durumda ruhumuzu nasıl koruyacağını gösterir. Her zorlukta Allah'ın bizimle olduğunu hissetmek, hayat yolculuğumuzda daima bizi ayakta tutan bir güçtür. Allah Yusuf Peygamber aleyhisselama rüya tabiri ilmi vermişti. Mısır hükümdarı bir gece karmaşık bir rüya gördü ve bu rüyayı yorumlayacak kimseyi bulamayınca Yusuf'a başvurdu. Yusuf, Allah'ın ona verdiği ilimle rüyayı tabir etti ve 7 yıl boyunca ekip biçin, sonra kıtlık yılları gelecek diyerek ülkeyi yaklaşan kıtlıktan koruyacak tavsiyelerde bulundu. Yusuf Suresi 47. ayet. Yusuf'un bu bilgisi yalnızca ilahi bir lütuf değil, toplumun yararına kullanılması gereken bir emanetti. Bu kıssada Allah'ın ilimle donattığı bir kişinin bilgisini insanlara nasıl rehberlik için kullanması gerektiğini öğreniriz. Bilgi, insanlara fayda sağlamak için bir araçtır. Yusuf Aleyhisselam'ın bu hikmeti kullanışı, bize Allah'ın bize verdiği her nimeti insanlığın hayrına nasıl kullanmamız gerektiğini gösterir. Böylece bize verilen yetenek ve bilgileri insanlık yararına kullanmanın hem kendimiz hem de toplum için ne kadar değerli olduğunu anlarız.
Yusuf Peygamber aleyhisselamın hikayesinde en dikkat çekici olaylardan biri kardeşlerini affetmesi ve onlara kucak açmasıdır. Yıllarca süren ayrılık, hasret ve çile dolu bir geçmişin ardından Yusuf Peygamber kardeşleriyle yüzleşir. O anda Yusuf'un kalbi intikam yerine merhametle dolup taşar. Bugün size bir kınama yoktur. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir. Yusuf Suresi 92. ayet diyerek kardeşlerini affeder ve onlara kucak açar. Bu sözler Yusuf Aleyhisselam'ın kalbinin büyüklüğünü ve affetmenin derin gücünü gösterir. Affetmek, insanın yüreğindeki yüklerden kurtulmasıdır. Yusuf Peygamber'in bu hareketi bize affetmenin hem affeden hem de affedilen üzerindeki olumlu etkisini öğretir. Kin ve öfke insanı içten içe yıpratırken, affetmek ruhu hafifletir, kalbi yumuşatır ve insanı daha yüce kılar. Biz de Yusuf Peygamber gibi geçmişte bize haksızlık edenleri bağışlayarak Allah'ın rızasına nail olmaya çalışmalıyız. Affetmek, insanın en güçlü haliyle ruhsal olarak olgunlaşmasının bir ifadesidir. Bu, insanı yücelten, kalbini temizleyen ve hayat yolculuğunda onu hafifleten en değerli erdemlerden biridir. Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesinden alınacak en büyük derslerden biri de Allah'a olan güven ve tevekküldür. Tüm zorluklara rağmen Yusuf, her an Allah'ın kendisini gözettiğine inanır ve ona olan güvenini asla kaybetmez. Yaşadığı her olay onun Allah'a olan tevekkülünü daha da artırır. De ki Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize hiçbir şey isabet etmez. O bizim Mevlamızdır. Yusuf Suresi 12. ayet. Bu ayet Yusuf Peygamber'in Allah'a olan tam güvenini ve tevekkülünü gösterir. Yusuf Aleyhisselam'ın bu kıssası bize Allah'a sığınmanın her şeyin üstesinden gelebilecek bir güç olduğunu gösterir. Hayatımızdaki sıkıntılarda biz de Yusuf Peygamber gibi tevekkül göstermeli ve Allah'a olan güvenimizi kaybetmemeliyiz. Tevekkül her zaman Allah'ın bir bildiği olduğunu bilmek ve kalbi ona teslim etmek demektir. Böylece zor anlarda bile ruhsal bir dengeyi koruyabilir, huzur bulabiliriz. Yusuf Peygamber aleyhisselamın hayatındaki her zorluk sonunda Allah'ın rahmeti ve yardımı ile güzelliğe dönüşür. Zindandan saraya, kölelikten vezirliğe giden bu yolculuk, sabır ve tevekkülün sonunda nasıl bir zaferle sonuçlanabileceğini gösterir. Allah sabreden kullarına en güzel karşılığı verir. Yusuf Peygamber'in sabrın sonunun nasıl hayırlara vesile olduğunu bize öğretir ve kalplerimizi sabra teşvik eder. Sabredenlere mükafatları hesapsız olarak verilecektir. Zümer Suresi 10. ayet. Allah'a olan bağlılığımızı kaybetmeden sabırla beklememiz gerektiğini anlarız. Yusuf Aleyhisselam'ın sabrı onun hikayesini kıssaların en güzeli kılar. Bu kıssa bize Allah'a olan bağlılık ve sabırla her türlü zorluğun üstesinden gelinebileceğini, zaferin ancak sabredenlere geldiğini gösterir.
Allah'a tam bir teslimiyetle bağlanmak ve sıkıntılara karşı sabretmek insan ruhunu olgunlaştırır. Yusuf Suresi, Allah'ın her olayın ardında bir hikmet sakladığını ve her zorluğun bir amacı olduğunu anlatır. Yusuf peygamberin başına gelen olaylar ilk bakışta sadece zorluk gibi görünse de Allah'ın planı her zaman en güzel şekliyle tecelli eder. Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Yusuf peygamber hayatının her aşamasında Allah'ın ona lütuf ve hikmetle muamele ettiğini görür. Bu Allah'ın her daim kullarının yanında olduğunu ve ona güvenenlerin zaferle sonuçlandığını bize gösterir. Allah'ın her şeyin en doğrusunu bildiğini ve en iyi şekilde gerçekleştirdiğini anlarız. Hayatımızdaki zorluklara bu gözle bakmalı ve Allah'ın hikmetine güvenmeliyiz. O, bizim göremediğimiz hayırları bizim için en uygun zamanda çıkarır. Yusuf Peygamber'in sabır ve tevekkül dolu hayatı, bize Allah'ın planlarının her zaman bizim hayrımıza olduğunu gösterir. Yusuf Peygamber aleyhisselamın hikayesi yalnızca bir insanın yaşadığı olaylar silsilesi değildir. Her birimizin hayatına dokunan evrensel derslerle doludur. Yusuf Suresi, Allah'ın her olayın ardında bir hikmet olduğunu ve her zorluğun ardından bir kolaylık geleceğini hatırlatır. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara Suresi 153. Ayet. Bu kıssadan aldığımız derslerle hayatımıza yön verirken Allah'a olan güvenimizi artırırız. Sevgili dostlar, Yusuf Peygamber'in hikayesinden çıkardığımız bu dersleri hayatınıza uygulamayı unutmayın. Eğer bu hikaye sizde bir iz bıraktıysa lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah hepimize Yusuf suresindeki derslerle dolu bir hayat yaşatsın ve bizi sabırla, tevekkülle sınayan kullarından eylesin.